Hayat, doğru ile yanlışın, güzel ile çirkinin, faydalı ile zararlının, adaletle zulmün mücadelesinden ibarettir. İslam sadece Müslümanlara değil, bütün dünyaya huzur ve barış getirecek değerleri bünyesinde taşımaktadır. Gençler de bu barışın teminatıdır. Barış, kardeşlik, sevgi, adalet ve huzur tüm insanlığın ortak talebidir. Müslüman gençlerin de bu değerleri taşımaları bir zorunluluktur. Taşıdığımız bu sorumlulukların aksine bugün bütün insanlık bir buhranın içindedir. İslam coğrafyası ırkçı emperyalistlerin elinde kan gölü haline çevrilmiştir. Ayrıca işsizlik, açlık, insan hakkı ihlalleriyle dünya gençliği bunalıma sürüklenmektedir. Bunalımdan çıkmanın yolu ancak ve ancak milli güreşle mümkündür.
Bizim davamızın esası şefkattir. Gayemizin tüm insanlığın saadeti için bütün gücümüzle çalışmaktır. İnsanlığın saadeti için çalışmak inancımız gereğidir. Dünyaya yön veren ve tarihe şan veren hareketlerin itici gücü tarih boyunca gençler olmuştur. Çelebi Mehmetleri ve Fatihleri yetiştiren bu coğrafyada bağrından sayısız kahraman çıkartmıştır. Yine de çıkartacaktır. Bizim hareketimizin motoru gençliktir. Genç davasını sancağını en yükseğe diken Ulubatlı Hasanların yolunda yürüyen insanlardır. Gençliği insanın kurtuluş davasına adayan milli görüş gençliği, dün olduğu gibi yeni dönemde de şanlıyla destanlar yazacak potansiyele sahiptir. Bu bağlamda milli görüş genci sağlam bir itikat ve inanca sahip olmalı, iç ve dış temizliğine dikkat etmelidir. İbadetlerini ihmal etmemeli, ahlak sahibi bir insan olarak kendi nefsini de terbiye ederek bütün insanlığın saadeti için çalışmalıdır.
Şunu unutmayalım ki gerek Selçuklular gerek Osmanlılar bin yıldan beri yeryüzünde hakkı ve adaleti tesis ettiler. Sadece çok büyük devlet adamları değil, bilim adamları olduğu için değil, aynı zamanda bütün yönleriyle güçlü oldukları için yeryüzündeki bu büyük hizmeti Cenab-ı Allah onlara nasip etmiştir. Çünkü Anadolu'muzun her yerinde alimler insanları irşat ediyor, gençlerimize örnek oluyorlardı. Bu güzel örnekleri gören gençlerimiz insanları irşat ediyor, gençlerimize örnek oluyorlardı. Bu güzel örnekleri gören gençlerimiz aynı inanç ve imanla yetişiyor, bir Said Çavuş böyle meydana geliyordu. Tarihimizdeki bütün zaferler silahla değil, maddi üstünlükle değil, sadece iman, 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 aşk ve azimle kazanılmıştır. Bir ülkenin gücü, tankı, bir ülkenin gücü, tankı, topu, parası değil, İmanlı evlatlarıdır. Bunun da temelinin inançlı, milli ve manevi değerlerine bağlı alemi olduğunu unutmamalıdır. İnanç her şeyin temelini teşkil eder ve gençler olarak sağlam bir imana sahip olunmalıdır. Kıymetli gençler, insanlığın hayrı ve saadeti için tüm gücünüzle çalışın. Her nefesin hesabını verileceğini bilerek hayır yolunda çalışın. Ömrünüzün sonuna kadar insanlığa hizmete devam edin.
Ayrıca asıl marifet yük altında ve hizmet esnasında sadık ve sağlam kalabilmektir. Yoksa çay sohbetlerinde ve edebiyat kürsülerinde kahramanlık sanmak kolaydır. Bu bağlamda ferfen şu söyleyeceğim sözlere kulak veriniz. Milli görüşü bilmek için, bugünkü olayları bilmek için mutlaka tarihimizi yakından tanımak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayıdır ki, milli görüşün temsil ettiği büyük manadan dolayıdır ki söyleyeceklerime dikkat ediniz. Kıymetli gençler, herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şanlışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup Atını denize sürmeden, Kanuni olup Şahdoğulları Hakkın ışığını yürümeden, Seyit Çavuş olup Körfez olup Allah diye bir namluyu sürmeden, bir insan Sakarya siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tarikatının arasından geçmeden milli görüşün ne olduğunu anlayamaz.
Sizler bu şuura ermiş gençler olarak insanlığın saadeti için çalışıyorsunuz. Bütün dünyanın sizin bu çalışmalarınıza ne kadar ihtiyacı olduğunu çok iyi biliyor ve onların olayların bir tek ilacı var. Yıllardan beri tecrübelerimizle belirttiğimiz gibi bu ilaç da milli gençliktir. Bu tür davanın motoru olarak gayretli çalışmalarınız inşallah dünyadaki insanları kurtaracaktır. Hepimiz sevabı da vebali de olan büyük bir sorumluluğun altındayız. Yıllardır tüm insanlığa duyurmaya çalıştığımız evrensel hakikatleri gönülden gönüle nesiller boyunca taşıyacak olan gençlerimiz insanlığın beklediği bu büyük hamleyi en kısa zamanda gerçekleştireceklerine olan inancımız tamdır. Bu münasebetle ülkemizin her köşesinde canla başla çalışan bütün gençlerimizi alınlarını öpüyor, muvaffakiyetler diliyorum. Allah hepimizi cennetinde buluştursun.